Kıymetli dostlar, hepinizi saygı, sevgi, hürmetle selamlıyoruz. İş yerimizden bugün misafirlerimiz, ağır misafirlerimiz, aynı okulda okumuş, makine mühendisi diyelim, ticaretle ilgili, teknolojiyle ilgili okumuş. Bugün firmamızı ziyaret eden rektörümüz Hamdullah hocamız, Hasan Erkoç Plastik Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Malkoç abimiz, iş ortağımız, yeni tanıştığımız, daha önce tanıştığımız İbrahim Kul abimiz de Hasan abimiz, rektörümüz Hamdullah hocamız da bile bunlar okul arkadaşları. Bugün istesek böyle bir şey olmaz hocam. Bir araya gelmeniz, e, tevafuk yani.
Evet. Tevafuk.
Sizlerle de bugün bir, bir buçuk saat hocamızla Hasan abiyle sohbet ettik, muhabbet ettik. Bir de dedik ki sohbet, muhabbetimizi kayıt altına alalım. Özet olarak bir on on beş dakika sizlere, evinize, iş yerinize misafir olalım. Hem üretimde İstanbul'da, İstoç'ta üretim yapan Erkoç Hasan abimizin duygu düşüncelerini, İbrahim Kul Çarşıbaşı'nda kardeşimizin de duygu düşüncelerini, Hasan şey, rektörümüz Hamdullah hocamızın da duygu düşüncelerini alalım. Biz de bu çekimi nereden yapıyoruz? Kızım şöyle göster, iş yerimize yapıyoruz. Hocam siz bizleri tanıyorsunuz da bugün iş yerimize tekrar hoş geldiniz. Yani Özgüneş'in ne yaptığını e, buraya geldiğiniz zaman daha da gördünüz. Kısa özet olarak şöyle söyleyelim hocam. otuz yedi yılı bu sene bitiriyoruz inşallah. Aile şirketiyiz. Biz hep dersin ki kaynak, işi kaynağı vurmayı bilen hoca olması lazım bu ülkemizde. Biz de aynı, siz çok dinlediğimiz için böyle öyle gıptayla izliyoruz sizlerin sohbetini. Biz de bu işin kaynağı seyyar satıcılık, pazarcılıktan gelmişik. Biz de otuz yedi yıldan beri çok şükür bugün Trabzon'da yedi yüz elli fabrikanın gücünü buraya çektik hocam. Bacasız bir fabrika, az önce de gördünüz.
Evet.
Arkadaşların mesai saati bitti, bitti gidiyorlar. Yarın pazar, hayırlı istirahatlar dedik onlara. Pazartesi dokuzda da inşallah başlıyor. Biz burada yedi yüz elli fabrikanın Trabzon'a çok şükür Allah'a gücünü getirdik. Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Bayburt, Gümüşhane il ve ilçelerine otuz yedi yıldır hizmet yapıyoruz hocam. Bugün Trabzon, İstanbul karayollarında nakliyeyi biz Hasan abimiz de içinde olmak kaydıyla Allah üretenlerden, fabrika sahipleri razı olsun, bizlere tır bazında destek verdiler. Biz buraya kadar getirdik. O da yetmedi hocam. Bayburt'a, Borçka'ya, Ünye'ye bu yedi ile de hizmeti sıfır maliyetle iş ortaklarımızın kapısına bunu götürüyoruz. otuz yedi yıldan beri de bu ticaretimiz çok şükür Allah bugüne kadar taşıdık. dört yüze yakın çalışanımız, on bine yakın iş ortağımız, yedi yüz elli fabrika yakında bizlere destek veren fabrikalarımız var.
Sizlerin huzurunda da onlara ben teşekkür ediyorum. Bölge iş ortaklarımıza da bu işbirliğimizi daha güzel günlere taşımamızı Rabbim nasip eylesin diyelim. Önce Hasan abimiz bize Erkoç Plastik e, Yönetim Kurulu. E, plastik her konu önemli. Her işin kalitesi önemli. Biz plastik sektöründe Hasan abiyle tanıştığımız zamanlar hocam e, daha böyle kaliteli üründen korkardık. Ama Hasan abi tanıdıktan sonra daha kalitenin kalitesini aramaya başladık ama Hasan abiden iyisini bulamadık. Evet, o duygu düşüncelerini Hasan abimizden dinleyelim. Buyur Hasan abi.
Öncelikle e, <clears throat> Özgüneş, Özgüneş Plastik Züccaciye sektörün e, önde gelen firmalarından biri. Burada yönetim kurulu başkanı Halis Bey'in misafiri olmaktan ve yandaki kardeşlerinden, kardeşleriyle beraber burada bulunmaktan mutluluk duyarız.
Allah razı olsun.
Tabii benim burada bulunma sebebim öncelikle e, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin rektörünün e, yarınki bir sempozyumu için, vakıf gecesi için e, onun davetine istinaden gelmişken Halis abimizi boş geçemezdik.
Allah razı olsun.
Rektörümü de alarak Halis abimin ziyaretine geldik. Tabii ben buraya daha önce gelmiştim ama Halis abi buradaki düzeni çok değişik hale getirmiş. Çok güzel. Bütün e, sektörün ürünleri burada, kendisinde söylediği gibi.
Bir araya.
Yani çelikten, porselenden, plastikten, oyuncak grubundan, kırtasiye, hepsi, her çeşit ürün, yaklaşık üç bin metrekare bir alan.
Kırtasiyeden. Evet.
Çok güzel bir showroom.
yirmi iki bin metre bina, kapalı alan.
Yani herkesin istediği ürünü rahat bir şekilde görüp alabileceği çok çok güzel, çok hoşumuza gitti. Ülkemize bu şekilde istihdam sağlayan, yaklaşık dört yüz kişi çalışıyor demiştiniz Halis abi.
Evet.
İstihdam sağlayan, ekonomiye katkısı olan insanlardan Allah razı olsun. Halis abiye de bu vesileyle çok hayırlı ve bereketli işler diliyorum. Tabii biz de Halis abiye, biz de birinci sınıf ham maddeden kaliteli ürünler üreten bir firmayız. Halis abinin de söylediği gibi. Karadeniz Bölge Bayimiz Halis abimiz. Allah razı olsun. Satışları da Allah kendisine hayırlı ve bol bereketler nasip etsin diyorum.
Her, her, bak her sene senden ciddi bir büyümemiz var. Demek müşterimizin memnuniyeti çok güzel. Biz de memnunuz. Sen de kaliteyi değil mi artırmaya devam ediyorsun.
Evet. Evet, tabii bizde, bizde dizayn önemli. Tabii bizim Ar-Ge bölümümüzde çalışan yaklaşık ona yakın mühendisimiz var. Yani ürettiğimiz ürünlerde yani rastgele bir değil, kopyalama değil, kendi emeklerimizle güncel güncel ürünler üretiyoruz.
Sen hangi hangi bölüm okumuştun Hasan abim sen?
İnşallah
Arkadaşlar bilsin.
abi, <laughs> ben Karadeniz Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden seksen altı senesinde mezun olmuşum.
Makine mi? Evet. Demek bu işi başarmak için makine bölümünü okumak gerekiyor değil mi? Yoksa bir...
O, o, o olmayabilirdi ama inşallah ya bir, bir tabii evet, kalıpçılık dizayn önemli tabii ki.
<laughs> Kalıp olduğu için. Kalıp, kalıp, evet. Evet.
E, ben bu vesileyle e, cümlenize hep, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet. Evet, Hasan abim çok bilen diyorlar, az konuşur diyorlar. Hocam Hasan abim çok böyle uzmanlık alanı var, alanı var.
Az öz.
Biz bu vesileyle de Cemşen Yönetim Kurulu Cahit abinin fuarında tanıştık yıllar önce. Cahit abiye de bu vesileyle de selam ederiz.
Evet, evet.
Erkoç yönetimine Ahmet abi başta olmak üzere hepsine selam ederiz. Üretimde başarılar dileriz. Yine iş ortağımız İbrahim Kul kardeşimizle tanışıyoruz ve onlar da okul arkadaşları olduğundan dolayı bir kısa bir duygu düşüncelerini İbrahim abimizin alalım. Buyurun.
Teşekkür ediyorum Halis Bey. Öncelikle Sayın Rektörüm Hasan Bey, Halis Bey, e, Özgüneş ailesinin değerli yönetim kurulu başkanı. Biz, bizi burada misafir ettiği için kendisine teşekkürlerimizi öncelikle sunuyorum.
Burası sizin, bizim değil.
Tabii doğru. Abim yeni bir iş yeri açmayla ilgili bir faaliyete girince ben de e, kardeş olarak ona destek vermek için öncelikle tabii e, Özgüneş ailesini görmeden gelemezdik. Buraya geldik. Sağ olsun bize e, kendi yerlerini, kapılarını açtılar. E, zaten kendileri e, bölgemizde e, büyük e, toptancı ailesinden birisi. E, her esnaf kesimine, her satıcıya yardım eden, elinden geldiği desteği veren bir kişi. Biz de geldiğimizde zaten burada ne faaliyetimizle alakalı her şeyi zaten bulabiliyoruz. E, ben kendilerine teşekkür ediyorum. Misafirperverliklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyorum ve sözü Sayın Rektörüme veriyorum.
Evet, değerli izleyiciler, bugün Özgüneş firmasını ziyaret ettik. Üniversite arkadaşım Hasan Bey'in ilimize gelişiyle beraber. Daha önce tabii ben Özgüneş firmasını ve Halis Bey'i biliyordum. Ama nasip bugüneymiş. Daha önce belki gelecektim ama daha önce Moloz'dan ben biliyorum. Moloz'da iş yerine gelmiştim.
İş yerimizde.
Orada bir iki parça almıştık ama şu anda tabii bu Akçakale'de yirmi iki metre kapalı alanda ve üç bin metrekarelik bir showroom'da iğneden ipliğe çok güzel e, ürünleri gördük.
Showroom.
Aslında bu bir başarı hikayesi. Yani e, ufaktan, küçükten başlayarak zirveye karşı nasıl yapılabildiğinin bir ifadesi. Burada girişimcilik, emek, çaba, başarı çok önemli. E, şu anda burada dört yüz kişiye istihdam sağlıyor. Yani bunu aileyle beş ile çarparsak iki bin kişi buradan geçiniyor. Bu az bir rakam değildir.
on bine yakın iş ortağımız var hocam.
Ee, on bin kişiyle de alışveriş yapıyor. on bin kişinin de aslında onların da istihdam ettiği insanları katarsak yani on binlere, yüz binlere iş sağlıyor.
Çok
Ee, tabii bunlara da yedi yüz elli firmada, bunu da imalat yapan yedi yüz elli firma var.
destek.
Onları da kattığımızda gerçekten e, bir başarı hikayesi bu. Yani sade teorik e, derslerde anlatılır. Girişimcilik şöyle yapılır, böyle yapılır ama gerçekten burada bunun bir e, Yaşanmış hikayesini görüyoruz. Ben kendisine, kardeşlerine e, bir Trabzonlu olarak teşekkür ediyorum. Kendisi gerçi Ünyeli ama artık Trabzonlu oldu.
Mezarı aldık mı?
otuz yıldır burada.
Mezar aldık hocam. Herkes bilsin. Mezar.
Ben evet tebrik ediyorum.
Biz buralı olduk. <laughs>
Kendisine ürün sağlayan Erkoç Plastik sahibi Hasan Malkoç Bey de benim üniversiteden sınıf arkadaşım, makine mühendisi. Kendisi de çok başarılı işlere e, imza atıyor. Buraya verdiği ürünler de çok kaliteli, birinci sınıf parlıyor.
Birinci sınıf.
Şeyinden belli zaten. Görüntüsünden belli. Kendisini de tebrik ediyoruz bir KTÜ mezun olarak. Ee, İbrahim Bey hakeze, İbrahim Kul Bey de benim lisede arkadaşım, lise arkadaşım. Elektrik mühendisliği, elektrik, sanat okulu elektrik bölümünde beraber okuduk üç yıl sağ olsun.
Bu, bugün buluşmanız da burada.
Kendisi evet tevafuk oldu.
<laughs>
Kendisi de inşaat mühendisi, KTÜ mezunu. Kendisi de başarılı bir e, devlet memurudur. Daha önce İl Özel İdare Köy Hizmetlerinde, şu anda belediyede çalışıyor. Kendisiyle gurur duyuyoruz. İbrahim Bey'le, Hasan Beylerle gerçekten KTÜ mezunları farkını yaratıyor. Bir teknik üniversite mezunu olarak kendileriyle gurur duyuyoruz. Yarın akşam da zaten vakıf gecemiz var. Ee, Hasan Bey o vesileyle Trabzon'a geldi. Halis Bey de katılacak. Biz e, bu e, başarı hikayelerini topluma anlatmamız lazım. Biz üniversite olarak her zaman e, Özgüneş olsun, bu tür şirketlere her türlü yardımı yapmaya, eğitim olur, dijital e, tarafında olur, her türlü eğitim vermeye hazırız.
Ya, yazılım olur.
Zaten üniversitelerin görevi topluma faydalı olmak, sanayiye, topluma, e, şehre faydalı olmaktır. Bizim amacımız da budur. Yakında zaten başka bir firmayla biz bir sözleşme yaptık. Benzer bir işbirliği protokolünü Özgüneş firmasıyla yapacağız inşallah. Ben e, teşekkür ediyorum Özgüneş ailesine. E, bu tür girişimlerin artması dileğiyle e, hepinize saygılar sunuyorum. Evet Halis Bey buyurun.
Evet, kıymetli sayfa dostlarımız, sizlere rektörümüz başta olmak üzere duygu düşüncelerimizi kısa, az, öz anlatmaya gayret ettik. Rabbim sohbetimizi, bu istişaremizi hayırlara vesile eylesin. Rektörüm gibi kişilerin sayısını artırsın. Rektörümün biz toplantılarına katılıyor. Yarın akşam toplantı ben doyamıyorum. Çünkü böyle damardan anlatıyor. Tam böyle bizim ihtiyacımız olan konuları anlatıyor. İş dünyasına da bu vesileyle rektörüm selam ediyorum. Geçen de İşkur Müdürü de buradaydı. Onlara da selam ediyoruz.
İbrahim.
Çünkü yani biz derdimizi hasta olduğu zaman hangi doktora gideceğini bildiğine göre işle ilgili de hangi birime gitmemizi bilmemiz gerektiğini iş dünyasına söylüyorum. Aman yerinizde oturmayın. Parayı faize, dolara yatırmayın.
Parayı ticarete yatırın, ya iş yapın, ya iş yapana, iş kurana da ortak olun diyoruz. Bu alın teri bir başkadır. Bugün rektörümün, okul arkadaşının burada birbirine rastlaması ticaret bir vesile olmuştur. Hasan abimiz İstanbul'dan gelmiştir. İbrahim abi ben aramıştır. Ben rektörümle sohbet ediyorum. Misafirim var, aslında <laughs> misafirler arkadaşları. Bunu nerede öğrendik? Mescitte öğrendik elhamdülillah akşam namazında. Çok şükür biz bu duygu ve düşüncelerle bizleri izleyen seksen bir ilde iş dünyasına, yurt dışındaki dostlarımıza, Tahtakale İstoç başta olmak üzere rektörümüzün Tahtakale İstoç bizim ticaretimizin merkez bankasıdır. Her konuşmada unutamam. Orada faiz yoktur, hiçbir şey yoktur. Alırsın, satarsın, ekmek parasını alırsın, ana sermayesini Hasan abi götürüverirsin. Hasan abi de üretmeye devam eder. Allah Tahtakale'nin, İstoç'un ve seksen bir ilde üreten insanların sayısını artırsın. Bir de rektörüm şunu diyorum, yaş elli altmışa gelmeden, ömür bitmeden belli bir seviyede işleri gençlere biz devrettik. Gençlere devredilsin. Markalar kolay kurulmuyor, kolay batıyor. O yüzden iş dünyasına da diyorum ki mutlaka sağlığınızda işi bırakmayın. Gençlere bırakın, siz mutlaka oturun. Bir yerinde oturun, oturun.
Kontrollü devir.
Büyük olarak oturun öyle. Ta ki siz bilirsiniz ne zaman oradan gideceğinizi. Biz şu anda iş yerimizdeyiz. Canlı yayını da iş yerimizde yapıyoruz. Bu vesileyle de sizlere çok selam ediyoruz. Rektörümüze bizlere zaman ayırdı, geldi buraya. Sonsuz teşekkür ediyoruz. Daha güzel işler ülke için yapmayı, iş dünyasıyla da buluşmaya devam etmeyi, yarın akşamki toplantının da bereketli geçmesini Rabbim nasip eylesin.
İnşallah. Amin.
Hep birlikte iş dünyasına hayırlı akşamlar dileyelim.
Sağ olun.